Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Yeniden birlikteyiz. Yeni bir aya girdik. Eylül ayı içerisinde enerjiler nasıl değişti? Hayatımızdaki veya hali hazırda hayatımızdan çıkmış olan, ayrı olduğumuz, küs olduğumuz herhangi bir ilişki adı koymak istemiyorum açılıma başlamadan önce. Genel olarak kolektifi kapsasın istiyorum. Zaten kartlar, enerjiler de bize ağırlıklı olarak hangi kolektifin burada olduğunu söylüyorlar biliyorsunuz. Onun üzerinden genel bir açılım yapmak istedim. Zamanlı zamansız olacak biliyorsunuz. Ne zaman izlenirse, kim ne zaman izlerse o zaman uyumlanabilir. Şimdi başlayalım kartlarımızı karıştırmaya. Yeni ay yeni umutlar getirdi. Bundan önceki birkaç açılımda bu ay itibariyle enerjilerin değişeceğine dair, daha eylemsel enerjilere geçileceğine dair açılımlar yapmıştık. Bakalım gelmiş miyiz o zamanlara? Evet. Aklımızdaki, yüreğimizdeki düşündüğümüz kişiler yeni ay başı itibariyle enerjilerimiz ne durumda? Evet, evrenden en net bilgileri, en doğru enerjileri almayı niyet ediyorum. Aklımızdaki, kalbimizdeki kişiler, duygu durumunuz nasıl? Israrla şunu almak istedim. Evet. Bir tane de bunu alalım.
Hoppa. Ya benim enerjim çok yüksek ya da şu an aklınızdaki kişilerin enerjisi çok yüksek ya da heyecanlı bir izleyici grubum var. Enerjiler bana geliyor. Hareketli enerjiler. Tamam, zaten iki kart alacaktım. Böyle yapalım. Belki sonra bir tane ilave yaparız ona. Şöyle ve şöyle. Şuradan başlayalım. Evet. Bir şeyler yıkılmış. Karşı tarafta bir şeyler yıkılmış. Öncelikle ağır, ağır hasarla boya giriş yapılmış. Karşı tarafın enerjisi için söylüyorum. Beni dinleyen arkadaşlarım için söyleyebileceğim şey, maddi konularda belirli güçlenmeler olmuş ve bu ayda olmaya devam edecek görünüyor. Özellikle ay başında bir iki hafta içerisinde e, maddi çok güzel sürprizler var. Aklımızdaki kişilerin de şu anda maddi olarak bir çaba içerisinde olduğunu görüyorum. Bir enkazı kaldırmaya çalışıyorlar. Onların da hayatında şöyle bir sürpriz olacak görünüyor. Kaybettiklerini geri kazanırken hayat onlara bir hediye verecek. Biraz böyle jest gibi, ilahi sistemin ona jesti gibi Aklında tamamen maddi olarak güçlenmek var. Şu an ona odaklanmış durumda. Bütün enerjisini maddi içinde bulunduğu durumlara, kazanımlara, kaybettiklerini geri kazanmak için ne yapabileceğine, artı bununla beraber hızlıca bunu toparlamanın yolunun ne olabileceğine odaklanmış durumda. Yani tamamen maddi konularla ilgili bir odaklanması var şu anda. Gelme düşüncesinde hala sabit, bir birleşme olmasa dahi son dönemde onu düşünmeye başlamış olabilir. Ben kendisine gittiğimde bir birleşme olma, olmasa dahi en azından beni karşısında belirli bir güçte görmesini istiyorum. Belirli bir sağlamlıkta, bir sağlam duruşta görmesini istiyorum. O yüzden de en azından kendimi bu şekilde hazırlayıp gideyim. Neticede o benimle ilgili verdiği kararda, şimdi burada çok fazla net ayrılık yaşandığını görmüyorum açıkçası. Evet, iki taraf için de bir yıkım olmuş. Bir taraf için manevi yıkım olmuş, bir taraf için hem maddi hem manevi yıkım olmuş. Ama zihinsel olarak ve ruhsal olarak burada bir kopma olmamış. Sadece karşı taraf kendini bunu hazırlamaya çalışıyor. Bu cephenin de son derece kararlı olduğunu düşünüyor. Niye? Çünkü bir zaman kaybı olmuş. Aradan geçmemesi gereken bir süre geçmiş. Zaman aşımı olmuş. Çok beklettiğini, zamanı çok yanlış kullandığını, iyi değerlendiremediğini, bu yüzden de karşı tarafın son derece öfkeli olduğunu bilerek geleceğini söylüyor. Buna hazırlanmış. Ama tabii ki bunu bilirken de güçlenmek adına nedense manevi olarak bir güçlenmeyi değil, maddi olarak güçlenmeyi seçmiş. Maddi kaygılarını atlattığı anda gelmeyi düşünüyor ama şu an sadece hazırlık aşamasında. Güç ve finansal sıkıntılar çıktı burada. Kesinlikle güç, maddi sıkıntılarını, finansal sıkıntılarını giderip güçlenmeye odaklanmış. Bu net. Komşu olasılıklar diyor. Hmm. Olumsuz anlamda görünüyor burada. Çünkü bu tarafında da sıkıntılar var. Etrafındaki insanlardan, iş ortaklarından, çalıştığı yerden kaynaklanan bir takım sıkıntılar olmuş olabilir.
Veya çevresel sıkıntılar olmuş olabilir. E, parasını toparlayamamıştır, alacaklarını almamıştır. Ciddi finansal sıkıntılara düştüğü için önce bunu toparlamak istiyor. Şu an tamamen buna odaklanmış durumda. Bu tarafa gelince diyor ki kutsal ruhla birlikte yeniden yaratın. Diyorum ya, küllerinden doğmak istiyor. Ben yeniden bir e, güçlenip yeniden her şeyi yapılandırmak istiyorum diyor. Sağlıklı sınırlar koymaya karar vermiş. Etrafındaki kişilerle e, mesafeler koymaya karar vermiş. Burada da komşu olasılıklar çıkmıştı. Büyük bir ihtimalle kendisinin zarar gördüğü insanlara karşı veya iş ortamında e, olumsuzluklar yaşadığı insanlara karşı olabilir. Ailesine olabilir. Çevresinden birilerine olabilir. Sınırlar koymaya karar vermiş ve bir dönüşüm başlamış. Bunun için de hamle yapmış açıkçası. Yani eylemsel olarak bir hamle yapmış. Burada duygusal kartlar çıktı. Maddi olarak ağırlıklı, finansal olarak ağırlıklı problemleri ve şu an yoğunlaştığı durumlar dışında kalben sadık kesinlikle. Diyor ki ben duygularıma sadığım. Ruh eşi olduğumu düşünüyorum. Kalbimde kapattığım bir sayfa var. Duygusal olarak göstermediğim, daha önce kendim de yaşamadığım, karşı tarafın da yaşamasına izin vere, vermediğim duygularımı evet açacağım. Onu kaybetmek istemiyorum. Açıkçası e, kaybetmekle ilgili çok da ciddi bir korkusu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir bağ olduğunu düşünüyor aranızda. Dediğim gibi burada tam bir ayrılık ya yok ya da onlar buna ikna olmuş değiller. Yani ıs- ısrar ediyorlar bu konuda. Hayır, bizim aramızda güçlü bir bağ var. Ruh eşliliği var. O bana sadık. Her zaman sadık oldu. Ben de kalben ona sadığım ve bugüne kadar göstermediğim duygularımı gösteri, göstermeye karar verdim. Geçmişe dair olumsuzlukları tamamen kesip at, atmayı düşünüyorum. Taktığım maskemi düşüreceğim.
Ve ona göre bir yol alacağım. Tabii burada şu anda bir hamle yok. Bunların hepsi tamamen e, düşüncesel olarak, kurgusal olarak kendi aklında ve zihninde, duygularında olan şeyler. Henüz burada bir eylem kartı çıkmadı. Eylemsel olarak odaklandığı ve yaptığı, meşgul olduğu tek şey şu anda maddiyat ve finansal durumlar. Ya çok ciddi bir çıkmazda ya sizinle ilgili bir maddi durum var. Bunu çözmek için de bir çabası var. Genel olarak yani tamamen olay maddiyata dayanmış durumda. Buradaki kartlara göre. Şimdi bunlara birkaç tane destek kart seçmek istiyorum. Şuradan alalım birkaç kart. Bakalım bize ne diyecek. Sizi merak ediyor. İki tane makasımız çıktı. Bir karar vermesi gerektiğini düşünüyor. Sizinle ilgili aklındaki ikilemden, çıkmazdan kurtulmak istiyor. Net ve keskin bir karar almak istiyor. Anlaşmazlık ve fikir ayrılıklarının son bulmasını istiyor. <clears throat> Çevresel olarak da olumsuz etkilenmişsiniz bir arada. Belki de bu şekilde olmanıza çevresel bir etki de var. Birileri yüzünden de tartışmış olabilirsiniz. Veya sizden bağımsız görüşülen birileri varsa onlar yüzünden de bir takım uyumsuzluklar, çekişmeler ve olumsuz enerjiler alınmış olabilir. Birileri fikrini devreye sokmuştur. O yüzden burada bir fikir ayrılıkları çıkmış. Dolayısıyla iki taraf bir araya gelip bunu konuşamadığı için böyle durumlar da yaşanmış olabilir. Bunların farkındalığına varmış. E, diyor ki böyle durumları ben anladım, idrak ettim. Artık buna da bir son veriyorum. Geçmişteki davranışlarına, düşüncelerine ve duygularına dair, e, duygularını yansıtma şekline dair veya sizinle olan iletişimi, birlikteliği esnasındaki iletişimsizlikler, değişik kişiler aracılığıyla yapılan iletişimler, bunların hepsine bir son vermek istiyor.
Üzüntü var, acı çekiyor. Kırdım diyor, kırıldım diyor. Ama mutlaka öyle veya böyle, tekrar söylüyorum, az önce de çıkmıştı. Duruşu çok sert, e, kırıldığını bana çok hissettiriyor. Belki de gittiğimde bir buzdağlarıyla karşılaşacağım ama yine de bu geçmişte benden kaynaklanan, onunla ilgili olduğunu düşündüğüm, çevreden kaynaklanan bütün her şeyi konuşmadan ben bu işe nokta koymak istemiyorum diyor. Bir kavuşma arzusu var. Burada da kalbini açmayı düşünüyordu. Çünkü bir ruh eşliliği olduğuna inanıyor. Aranızda çok ciddi bir bağ olduğuna inanıyor. Ama e, bunun için öncelikle kendisini bir hazırlayıp gelme kararı da almış. Yani bir iletişim mutlaka kurması gerektiğine karar vermiş. En azından olan biten hakkında konuşup e, çözümlemek adına, olayların netleşmesi adına. Yani bir yüzleşme gibi böyle bir düşüncesi var. Ama tabii ki tasalanıyor. Neyle karşılaşacağını bilmediği için. Bu arada özlem var. Ciddi anlamda özlemiş sizi. Merak kartı ikincisi çıktı. Çok merak ediyor. Ne yapıyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Birisiyle misiniz? Kalbini açmaya karar verdi. Dönüşüm kartı ve üzerine gelen kart ödün. Başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek. Yani bu zamana kadar bakın ödün, kalbini açmak, bir açılış kartı ve maske kartı alt alta geldi. Tabii ki en başta da dönüşüm var. Diyor ki benim bazı şeyleri değiştirmem gerekiyor. Benim kendimden de bir acı, çektiğim acıdan dolayı ve yaşadıklarımdan dolayı benim de artık bir buna son vermek adına gidip bir yüzleşip, bir hesaplaşıp, en azından duyguları açığa çıkartıp, olan biten hakkında konuşup bundan kurtulmam gerekiyor. Evet, çok kırdım. Buna benzer bir kart daha çıkmıştı. Acı çekmek ve düşmanlık. Buradaki de e, bu soğuk savaşın artık bitmesini istiyorum. Kırıcı ve yok edici duygulardan arınmak istiyorum.
Bunu ancak bir teslimiyetle yapabilirim. Ne kendi duygularıma karşı koyacağım, ne de isteklerime karşı koyacağım. Teslimiyetle gidip deminden beri yüzleşme diyoruz. Bu yüzleşmeyi yapmam lazım. Evet. Burası da böyle geldi. Eylemsel olarak dediğim gibi çok ciddi bir hamle yok ama bu istek ve buna hazırlık şu anda var. Bunu görüyoruz. Şuradan bir kart seçmek istiyorum. Değişim. İkinci sefer çıktı. Dönüşüm ne güzel şey ve transformation, değişim. İki tane çok güzel kelebeğimiz var. Kesinlikle bir dönüşümde, bir değişimde, kesinlikle. Şu an bunu yaşıyor. Çok fazla pişmanlıkları olduğunu düşünüyorum. Bu noktada gerçekten kırıcı olduğu durumlar için, belki düşmanlıklar için, başkalarını araya çok fazla soktuğu için, ilişkiyi artık e, yüz göz ettiği için sizinle, e, ihmal ettiği için, duygularını gizlediği için, bazı şeyleri kendisi kabullenmediği için çok pişman olduğunu düşünüyorum. Bağımlılık, benimle her şeye yeniden başlar mısın? Evet, kesinlikle buna bir niyeti var zaten. Ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum. İşte zaman, çok fazla zaman dedim ya. Hesapsızca bir zaman kaybı var. Işığıma ışık katıyorsun. Sizin onun için ışık olduğunuzu düşünüyor. Ruh eşi ve bağı olduğunuzu da düşünüyordu zaten. Ve af kartı geldi. Yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı ve bir af isteği var. Burada görünen kesinlikle bir af isteği. Affedilmek istiyor. Son bir kart daha bundan çekmek istedim. Dünya. Hayata bakış açımı değiştiriyorum. Evet, bakın. Dönüşüm, dönüşüm. Hayata bakış açımı değiştiriyorum. Üç tane kart. Üçü de aynı şeyden bahsediyor. Ciddi bir değişim ve dönüşüme girmiş.
Neyle noktalayalım? Kartları kaldırmadan, şöyle vakit kaybetmeden bize bir iki cümle söylesin. Şu an karşımızda olsaydın bize ne söylerdin? Çok etkilendim aslında şu an buradan. Yani kendi başına şu anda enerjisini sizden kesil, tamamen enerjinizin ondan kesildiğini fark etmiş. Ama yüreğinin içerisinde bu bağın e, kesinlikle kopmasını istemediğini ve kopmayacağını düşünen, bunun için e, kendisinin üstüne düşeni yapmaya kararlı duran ama bunu yaparken de güçlü bir şekilde karşınıza gelip e, özgüvenli ve sağlam durmak isteyen bir kişi var. Bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Sen benim için anlamın, senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer, koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmen beni kaçırır. E, şu an halihazırda çok büyük değişimler yaşayamıyor. Evet, bir takım şeylerin farkına varmış, belirli şeyleri dön- dönüşüme geçmiş. Ama sizin ondan çok ciddi bir beklenti içerisine girme durumunuza karşı da e, korkuyor. Sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum. Evet, çok da açıklamaya gerek duyulan bir kart değil herhalde. Ruh eşi, ruh eşi. Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özdeşleşmemi sağlıyor. Bakın, bir kavuşma, kavuşma kelimesi belki yanlış olabilir ama size bu şekilde bir ulaşma isteği var. Bu kolektifin, aklımızdaki kişilerin, benimle uyumlanan arkadaşlarım için söylüyorum. Kadersel olarak bu ilişkinin tamamen geleceği, akıbeti, sonu gördüğüm kadarıyla sizlerin elinde.
Karakter özelliği olarak çok teslim olmaya müsait bir kişi olmasa da şu an karşınızda kesinlikle yaptığı şeylerden pişmanlık duyan ve belirli noktalarda yapabileceği oranda dönüşüme gönüllü, geçmişe dair yaşananlarla ilgili ve geleceğe dair bir takım şeyleri yüzleşmek, konuşmak, size anlatmak adına gelmek isteyen bir kişi var. Ve bu kişinin kadersel olarak sizinle olan ilişkisi tamamen sizin inisiyatifinizde. Sizden bir cümle çekeceğim ve bu açılımı öyle sonlandıracağım. Bakalım sizdeki durum nedir? Kader. Ben ilahi dişil enerjiyim. Kaderim benim elimdedir. Aynen söylediğim gibi. Bakın. Bu kadar olur. Karar size ait. Umarım herkes kendisi için en hayırlı, en doğru kararı verir. Sadece bunu diliyorum. Ve yine söylüyorum. Hayatınızda karşınıza çıkacak bütün engeller, dilerim ki bir kuş tüyü gibi hafif ve yumuşak etkilerle sizden değsin, geçsin gitsin. Başka bir açılımda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için, paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.